Merhabalar, ben Ahmet Caner Erkan, 6 Şubat 90 Düzce doğumluyum. Şiir yazmaya küçük yaşta 11 Eylül olaylarını televizyonda etkilenerek yazmaya başladım. Küçük yaşta akranlarım oyuncak arabalarıyla oynarken kendi halimde kafiye kurmaca oynuyordum. İster istemez yazmış olduğum cümlelerin şiir olduğunun farkında bile değildim. Kendimi eğlendirdiğimi düşünüyordum. Oysa ki ailem bunu fark ettikten sonra üzerimde çok büyük bir yeteneğin olduğunu keşfetmiş bulunduk. Ve dolayısıyla Ahmet dedemden gelen şiir yazma kabiliyeti zamanla bende daha çok gaz alarak günden güne denemeler, fıkralar, şiirler yazarak bugünlere kadar gelmeye başladı. Ve 2018 yılından itibaren resmi bir şekilde Kutlu Yayınevi bünyesinde Kültür Bakanlığı'nın destekleriyle beraber eserlerimi yayınlamaya karar verdim. Genelde yeraltı edebiyatı üzerine yazıyorum. Didaktik konuları tema barındırıyorum. Eserlerimin didaktik olmasındaki asıl amaç insanların cicili bicili cümleleri dile getirmesinden ziyade daha çok insanlarımıza bilgi katacak, duymadığı bilgileri ile karşılaşacak güzel bir şekilde Can Yücel, Ömer Hayyam, Charles Bukowski çizgisinde gerçekleri masaya yatırırcasına kaleme almaya çalışıyorum. Tabii. 2018 yılında Kutadgu Belagat isimli bir deneme eseri yazdım. Kitabımızın içeriği tarih, edebiyat, felsefe, dinler tarihi, pedagoji tarzında Wikipedia gibi bir eserdir. İkinci eserim ise Rebat Yolcusu isminde bulunuyor. Rebat Yolcusu da benim 15 yıllık girişimcilik üzerine yazmış olduğum ajanda notlarımın derlemesi bulunuyor. Ve daha sonrasında Vasiyet 6284 isimli bir roman yazmaya başladım. Bu romanım benim en uzun soluklu romanım olmuş oldu. Çünkü 4 yıl boyunca hiç yayınlamaya karar vermedim. 4 yıl boyunca bir mücadele içerisinde bulundum. Türü ise kadın haklarını savunan askeri roman ve son olarak Köy Enstitüsü Torunundan Notlar isimli bir şiir arşivimi derlemeyi düşündüm. Bu zamana kadar 20 yıldır yazmış olduğum tüm şiirlerimi bir kitapta toplayıp şiir kitabı olarak piyasaya çıkarmış bulunmaktayım. Çocukken ailemin etkisiyle beraber hep asker olma ümidi vardı. Sürekli Nizamiye'den geçen askerlerin kartla geçişlerini gördüğüm zaman çok etkilenirdim. Ta ki şiir yeteneğimi keşfedesiye kadar bu süreç zamanla benim artık kendi şiirlerimi yazıp Daha sonrasında Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü kazanıp Eskişehir'e gittikten sonraki artık öğretmen olma furyasıyla beraber artık benim bir Hüseyin Hilal Atsız gibi hem Türkolog hem şair hem öğretmen olma yolunda bir çizgi bulunuyordu üzerimde. Ve daha sonrasında bu yolumu yazarlıkla birleştirip resmi bir şekilde devam etmeye karar kılmış bulunmaktayım. Genelde Charles Bukowski, Can Yücel, Ömer Hayyam gibi yeraltı edebiyatı dünyasında gerçekleri net bir şekilde masaya yatıran kalemleri örnek alıyorum. Okuduğum eserler ise genelde Arif Tekin, İrsan Arsel, Bahriye Üçok, Muazzez İlmiye Çığ gibi derin isimleri okumaya özen gösteriyorum. Benim dimağımı açarak bana daha çok büyük bir ilham kazandırıyorlar. Bu yüzden onların bir talebesi olduğumu da düşünüyorum kendimce. 2009 yılında İstanbul TÜYAP Fuarı'ndaydık. Benim için inanılmaz derecede elimin ayağımın zangır zangır titrediği bir gündü. İlk yazarlığın, ilk imza günü, ilk kitaplarımı okurlarımla buluşturduğum bir fuardı. Okurlarım gelip kitap imzalamak isterlerken daha ne şekilde, nasıl davranacağım konusunda bir bilinç sahibi olmadığım için ister istemez çok büyük bir heyecan içerisinde bulunuyordum. Zamanla imza günlere katılarak da bu heyecanı aşmış bulunmaktayım. Yazmaya 10 yaşında başladım. Televizyon izlerken etkilenmiş olduğum 11 Eylül uçak saldırısı haberlerini izledikten sonra kendimce iç dünyamda bir üzüntü yaşayarak kağıdı kalemi elime alarak kafiye kurmaca oyunu oynamaya başladım ve dolayısıyla zamanla yazmış olduğum şiirler türlerinde farklı farklı türlere bırakmış bulundu ve bugünlere dek en büyük olayım 11 Eylül uçak saldırısı olayı olduğunu söyleyebilirim. Wattpad yasaklanması konusunda bir bakıma üzüldüm, bir bakıma sevindim diyebilirim. Üzülmemdeki sebep şudur, bu ülkede yazmaya hevesli olan insanların online olarak binlerce takipçisi olan okurlarıyla beraber buluştuğu bir platform kapatılması çok acıklı bir durum. Sevindiğim konu ise küçük yaştaki kardeşlerimizin abilerine ve ablalarına örnek alıp uygun olmayan içeriklerde sırf popüler olacağım diye Wattpad'i kullanarak kendi düşüncelerini kirlettiğinden dolayı yasaklanması benim bu noktada birazcık mutlu ettiğini söyleyebilirim açıkçası. Onların gelişim çağıyla alakalı ilgili.
Çevremdeki insanların ilk kitabım çıktığı zamanki tepkileri sen profesör müsün, sen neden kitap yazıyorsun, senin şiir yazabilmen, kitap yayınlayabilmeni mi gerektiriyor gibi bir ağır linç içerisinde kalmış bulundum. Ve zamanla bu durum onların üzerinden kalkmış olmaya başladı. İster istemez alışmaya başladılar ve daha sonrasında yazmış olduğum eserlere de gönül verip destekler hale geldiler. Her şeyde de böyle olduğunu düşünüyorum. Bir şeye başladığımız zaman önce linç ederler, sonra takdir ederler, sonra kazanan siz olursunuz. Yazarlığım ile ilgili ilginç anım büyük çaplı kitap fuarı olmayan küçük çaplı bir belediyenin düzenlemiş olduğu bir etkinlikte bir bayan arkadaşımızın kitabını imzalayıp ona takdir ettikten sonra daha sonrasında bu bayan arkadaşımızın nişanlısı tarafından sen benim kız arkadaşıma nasıl kitap imzalarsın diyerekten yolumun kesildiğine şahit oldum. Bu şekilde böyle bir acayip bir durum ile gerçekleşti. Sonrasında da bir özür dileme söz konusu oldu. Böyle şeylerin yaşanmasını ben de istemezdim, onlar da istemezler ama bazen gereksiz kıskançlar, gereksiz sahneler yaşatabiliyor insanlar için. Şimdi benim için hazırlamış olduğunuz doğaçlama soruları okumak istiyorum. Heyecanla beraber. Biraz karıştıralım da güzel sorular denk gelsin. En sevdiğiniz kitap nedir? Samuel Kramer'in Sümer Mitolojisi kitabıdır. Bu kitabı sevmemdeki en büyük sebep ise bir gün kütüphanede en alt raflarda bulmamdan dolayı ve bu kitabın da benim hayatımda 2018'li yıllarda hayatımı değiştirmesine vesile olan bir kitap olduğu için bu kitabı çok seviyorum. Şöyle bırakıyorum. Adınızı değiştirebilecek olsanız ne koyardınız? Çok güzel bir soru gerçekten. Adımı değiştirebilecek olsam, bunu zaman zaman aslında düşündüm. Şu şekilde düşündüm. Gerçek adıma benzer bir roman karakteri ismi belirleyecek olsam bu isim ne olurdu diye düşündüğüm zaman ismime en yakın, en karizmatik ismi Çınar olarak düşündüm. Caner Çınar eşleştirmesi yaparak ve Ahmet isminde Türk ismi nasıl yapabilirim daha çok Göktürklere yönelik diyerekten düşündüğümde de Akmete olarak diye düşündüm. Soyadımı Erkan'ı da Erkhan olarak düşündüm. Böyle bir roman karakteri tasvir etmeyi düşünmüştüm. Ama böyle bir şey gerçekleşmedi. Sadece düşüncemde kalmış bulundu. Bunu da sizlere açıklamış oldum. Evet, diğer sorularımıza bakıyorum.
En çok hangi şarkıyı dinlersiniz? Melike Şahin'den Pusula. Bu şarkı benim İstanbul'a taşınmama vesile olmuş oldu. Kendimi küçük bir fanustan çıkarıp büyük bir şehre doğru taşınma konusunda vesile olan bir şarkıdır. Bu şarkıyı dinleyebilirsiniz. Benim için çok önemli bir şarkıdır. Evet. Dışa dönük biri misiniz yoksa içe dönük biri mi? Güzel soru. Aslında genel itibariyle içe dönük biriyimdir. Ama bu içe dönük ruhumdan fazla rahatsız olduğum için kendimi olabildiğince dışa dönük bir tutumda sağlamaya çalışıyorum. Çünkü ne kadar çok dışa dönük olursam insanlar benim iç dünyamı dışarıda daha çok görebiliyorlar. Bu yüzden böyle bir mücadelem var. %50 %50 diyebilirim ama eğer ki tek bir şey söylemem gerekirse içe dönük diyebilirim. Çünkü iç dünyamdaki Caner Erkan'la dış dünyamdaki Caner Erkan bambaşka. Şansa inanıyor musunuz? Şansa aslında inanmıyorum, çalışmaya inanıyorum. Çalışırsanız şanslar sizin için doğar. Eğer ki bir şey için çabalamazsanız, çalışmazsanız hiçbir şekilde şans size gülmez diyebilirim. Eğer birini seçecek olsaydınız akıl hocanızı kim olarak seçerdiniz? Güzel bir soru. Kesinlikle tek bir isimde söylemem gerekirse çok saygı duyduğum bir komutanımız var. Osman Pamukoğlu komutanımız bu olurdu. Çünkü Osman Paşa'nın okumuş olduğum kitaplarındaki stratejisi gerçekten beni büyülüyor. Hangi yeteneğe sahip olmak isterdiniz? Çok güzel. Bu soruyu şu şekilde cevaplandırabilirim. Müzikal açıdan ve yazınsal açıdan hariç bir yeteneğim olsaydı kesinlikle bu resim yapma yeteneği olmasını isterdim. Çünkü çocukluğumdan beri heves ettiğim ama bir türlü yeltenemediğim dövmecilik sektörü var. Dövme sektöründe keşke bir stüdyom olsa dövme yapsaydım diye kendimle konuştuğum zamanlar oluyor. Ama bunun temelinde de güzel bir çizim yapmak gerekiyor. O yüzden herkes kendi alanında hangi alanda iyi ise o alanda gitmesi gerekir. Ben oldum olası yazınsal konuda iyi olduğum için, öyle düşündüğüm için bu noktada devam etmeyi düşünüyorum. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Ülkemizde birçok sanat alanında ailelerimiz evlatlarımızı yapamazsın, edemezsin, bırak bu işleri diyerekten hayallerini yıkıyorlar. Ailelerimizi burada şiddetle uyarmak istiyorum. Evlatlarınızı gazlandırın, onların yeteneklerini zeytinyağı gibi ön planda çıkmasına vesile olun. Bırakın başarısız olsunlar, bırakın devam etsinler. Onlar başarısız olarak tecrübelenecekler, başarısız olarak başarılı olacaklar. Lütfen onların hayatlarına, yazma aşklarına, resim çizmelerine, şarkı söylemelerine, spor dünyalarındaki noktaya hiçbir zaman engel olmayın. Son olarak bunu söylemek istiyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.